Merhaba dostlarım ve dostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımında arkadaşlar. Bugün tanıtacağımız sunucu Fresh Network Box Mining arkadaşlar. Fresh Network sunucusunun tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ekip üyelerimiz ve kurucu kardeşimiz var. Ve videoya başlarken de arkadaşlar hoş geldiniz demeden önce şu anda gördüğünüz gibi sunucuda arkadaşlar minik bir kasma söz konusu. seksen F P S'te hafif bir donma oluyor. Seçeneklere gelip görüntü ayarlarından arkadaşlar animasyonlardan doku animasyonlarını kapattığınız anda bilgisayarınız rahatlıyor. Bunun sebebi bazı sürümlerle uyumlu olmayan dokular var arkadaşlar. Kurucu bunları düzenleyecekmiş. Bunları biz de fark ettik. Hani bu bir on altı beşte girenlerde de olabiliyor. bir yirmi girenlerde de olabiliyor. Bilgisayar özelliklerine göre de yaşanabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde de şu anda oyunumuzu oynuyoruz. Hepiniz de videomuza hoş geldiniz. Ekip hoş geldiniz. Kurucu kardeşim sen de hoş geldin.
Bir daha şöyle bir komut var.
Şuradan bakalım.
Yeni başlayan oyuncular için kolaylık sağlıyor.
Oo, Ahmet Reyapan. Kardeşim şimdi bu ben miyim yani? Beni mi güya demiştir? <laughs>
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Şimdi kankam başlangıç kitinin içerisinde bir tane Nether yumrusu fark ettim. Bu Nether yumrusu nedir?
O Nether yumrusu otomatik eventten geliyor. Her bir saatte bir otomatik event oluyor.
Hı hı.
Onunla beraber totem falan alınabiliyor. Yani o kitle bir alakası yok.
He, takasçıdan. Ayıktım. Bakalım bakalım seviyelerimize göre şeylerimiz var. Bu neymiş arkadaşlar? Levellerimiz çok güzel bir gem şeklinde görünüyor bu arada. Doku paketi var arkadaşlar sunucu içerisinde. Doku paketini de yüklemeyi unutmayın. Aa burada bak gördünüz mü? He, totem alınabiliyor. Mantar taşı falan alabiliyoruz. Okey. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Şu anda yapmayacağım o yüzden. Fresh Mine Network. Ya bu güzel. Bu arada fena değil. Görüntü paketini sevdim. Bu arada daha öncesinden de tanıtmadığım bir paket olduğu için ben de merak ediyorum. O yüzden geziyorum gençler. Hani bu kadar niye uzun tarzı yapmaya çalışıyorsun tarzı bir şeyler söylemeyin. Ben de yeni açılan sunucularda oha! yedi yüz dokuz çarpı dokuz yüz yetmiş altı oğlum bunu bunu kim çözebilir kanka Allah için? Oha! Oynayan çocukların on beş yaşında farkındasın değil mi? Çocuk çarpma tapmasını geçen hafta öğrendi.
Biraz abartı olmuş abi. Ayarlamak lazım.
Oğlum onu o anasının ki oha. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi burası büyük ihtimalle P P kapalı bir ham madde.
Aynen öyle abi. Burada P V P kapalı. İlk oyuncular slime block kazarak gelişebilirler.
Slime en rahatı mı diyorsun? Aynen öyle. Slime en rahatı.
Hı hı. Yeni başlayanlar için. Bir daha
Oha, doğru cevap altı yüz doksan bir bin dokuz yüz seksen dört. O sayıyı ben bile zor söylüyorum. Çocuklar nasıl yazsın yani. Bak söylesin dedi. Yazsın. Şuradan bakalım.
bir daha şöyle bir komut var. Yeni başlayan oyuncular için kolaylık sağlıyor.
Oo, Ahmet Reyapan. Kardeşim şimdi bu ben miyim yani? Beni mi güya demiştir? <laughs> Oy, çok güzel. Eline sağlık. Çok beğendim. Bakalım gençler.
Sana özel set ekledik abi.
Şöyle slash reap yazabilirsiniz ekip. Siz de slash reap yazın. Yazmışlar bile vatan hainleri. Adamlar benden önce almışlar bile. Şu bokları yere atıyorum kardeşim, kusura bakma. Ee, başka neremiz varmış? Kömürü de attım. Yapıl Bu arada başlar başlamaz rahat bir şekilde kasılabileceksiniz. Bir item yapılmış bu arada, çok güzel arkadaşlar. Slash reap yazaraktan sizler de hediyelerinizi kazanabilirsiniz. Hiç fena değil. Bakalım slime'lar ne veriyormuş bu arada? Slime'larla hızlı kasılıyoruz ama slime şeyi nerede? Trader'ı? Burada mı? Bu mu? He, bumuş.
Bayağı, bayağı level bir param oldu benim çok hızlı. Ya güzel. Bakayım. Altın. Mesela altın da kasılabilir ha. Bunun kaç tanesi? Bunun sekiz tanesi, bir tane altın. Bir. Bir tane altın bir. Sanki altın bir tık daha mantıklı geldi. Ama kazman ilerledikçe mantıklı oluyor. O da doğru tabii ki de. Şimdi kitler sayesinde güçlenebilirsin. Bana sağ tıkla ve kit menüsünü aç. Kit menüsünü açmadan önce slash V I P yazalım. V I P fiyatlarımız nelermiş? kırk beş T L, altmış beş T L ve doksan T L olaraktan üç tane V I P'miz varmış agalar. Başlangıç Real, <laughs> Real Zort. Oğlum benim şeyim var lan. <laughs> Oo. Ama ben bunu aldım kanka, şunu geri alsana. <laughs> Şunları geri alsana zahmet. Şu anda sunucuda da arkadaşlar biz özel açtı kurucu kardeşimiz. Biz de kendi kendimize takılıyoruz. Ha, envanterinde boş yok, boş yer yok diyor. Kanka şunları da alır mısın? Mu-, biraz uzaklaş oradan. <laughs> Lan lan. Açlar ya, aç aç bunlar aç. Oha. Oha. Ben ne aldım şimdi? Ee, baronu aldım. Baron neymiş lan bu baron? Babalar reap setimizi bir çıkaralım. Baron setimizi bir giyelim. Şimdi baronda koruma otuz beş varmış. Koruma otuz beş Musti. Aa bak buradan da direkt görüyormuşum. İlla almama gerek yok. Elitte koruma kırk üç. Gel bakayım Musti, Musti sen şunları al. Bak Piroj dur sana da vereceğim. Musti sen dur o Ahmet'i versene. Ahmet Rap'ı versene. Güç çarmını al, bunu al. Baksana bu kadar, bu kadar. Oha kırk sekiz tane Gapple vermiş. Al bakayım. Ee, savurma asası vermiş bir tane de. Kanka şunları ben bir ya da Reap'ı zaten alabileceğim. Şuraya ben bir atayım kanka. Bunları sen bir al sana zahmet de. Ya ben clear atmıyorum kusura bakma. Sen onlara ben insanlara göstermeye çalışıyorum. Mor shulker kutusu geldi bir de. Al shulker kutunu da al. Al defol hadi kaybol defol. Oğlum bu itemlerin hepsi bu arada ondan gelmedi ama ben hepsini sana gelmiş gibi verdim. Burada Lord'umuz var. Lord. Aa Lord da beyazmış lan. Gel. Bunu da sen al. Bunları arkadaşlar hem görmeniz için yapıyorum. Büyük ihtimalle kurucu kardeşimizden bunlardan geri almasını rica edeceğiz. Almazsa değer ki <laughs> almazsa çok kötü şeyler yapacağız size. Bakalım burada da güç çarmı falan eşit arkadaşlar. Sadece Lord'da savurma beş var. Bende savurma on var. Tek farkı bu. Bir de güç farkı var. Ben de elit aldım kendime. Ya tabii Ahmet Rap seti de. <laughs> Ya tabii Ahmet Rap setine saygı duyuyorum kanka. Şimdi yanlış anlaşılma olmasın da. Hani şimdi bu varken de kendi setimi de giymek. <laughs> Beğendim beğendim. Çok güzel. Koruma kırk. Şimdi flame olduğu için arkadaşlar şey yapmayacağım. Güç çarmı da bu şekilde. Bakalım güç kaç veriyor. Elde tuttuğunda size güç verir. Daha gücü aktif etmedi. Nasıl aktif edeceğiz lan? Aktif etmedi. Bu kılıç cidden ışık saçıyor. Bu kılıç maalesef aşırı keskin. E ne alaka? <laughs> Ne alaka şimdi kardeşim?
Bu neymiş? Şarkı. Sağ tıkladığında etrafındaki insanları havaya uçurur. Tık. Aa çok iyi. Sağ tıkladığında insanları yavaşlatır. Muştu koş bakayım. Ha sabitliyor, yavaşlatmıyor. Oha. Oğlum size çok kötü şeyler yapacağım. Slash Discord yazarak arkadaşlar Discord adresine de ulaşabilirsiniz sunucu kardeşimize. Kanka bu arada sen hiç niye konuşmuyorsun? Benim psikolojim bozuldu. Bak kimse konuşmuyor. <laughs>
Abi mek- mikrofon tak am- mikrofon tam iyi değil de.
Aa, oğlum ne olacak sanki benim çektiğim videolarımdan ne oluyor? Bu arada arkadaşlar videolarımda e, ses kalitesini arttırmak için bir yeni mikrofon alacağım. Önerilerinizi bekliyorum. Lütfen güzel öneriler yapın. Bana gelip de saçma sapan mikrofonlar önermeyin. Ortalama olarak da arkadaşlar bozuk bozuk oğlum. Bunların ikisi bozukmuş. Açabiliyor mu? Yok, açamıyorum.
Evet abi. Onlardan dupe olayı olduğu için alabiliyoruz.
Aa direkt sağ tıkladığında açılıyor zaten. Oha, aa, oğlum çok bir şey diyeceğim.
Hı.
Çok güzel yapmışsın bu arada. Anahtar diye yalvarmıyorum sana. Çok sevindim bak buna. Shulker bombası level üç para. Güç çarpımı.
Zaten bu kasalar parayla açılıyor. Ee, oyunda bakiye sistemi var.
Ne?
Bakiye ile açılıyor.
Nereden para kasıyoruz?
Adam adam öldürdüğünüzde veya o çarpma işlem geldi ya, onu bildiğinizde size para geliyor. Veya fener veya obsidyen kazdığınızda ekstra para alabiliyorsunuz.
Oha. Oha çok iyi. Warden kit, Warden kit. Ya hala açgözlülük yapıyorum anasını satayım. <laughs> Hiç utanmam yok, yemin ederim hiç utanmam yok ya. Şimdi e, bir kit verecek bana. Sunucu içerisindeki bir sürü kit varmış bu arada. Oha. Hızlıca onları gezelim. Biz spamda çok takılı kaldık. Orman büyücüsü kiti. Koruma yirmi beş. Babalar şimdi kitlerimiz nelermiş? Mystic Lord kiti, Buzul Valkür kiti. Ne? Ha, Hara mı? Kara, Kara Lord kiti. Hara nereden çıktı lan? Kapkaranlık ya, göremedim. Orman büyücüsü, Buz Lordu, Beyaz Azrail, Nedir? Shulker, Okyanus kiti. Bendeki Orman büyücüsü. Orman büyücüsünün çıkması yüzde on beşmiş. Fena değil. En iyisi Okyanus kitiymiş. Babalar şimdi hızlı bir şekilde gezelim. Günlük ödülümüz de varmış bu arada. Günlük ödüllerinizi de buradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Ben aldım. Ne verdi? elli oyun parası vermiş. He, oyun parasıyla olduğu için işler doğru.
Para.
Şimdi spam bölgemiz burası arkadaşlar. Kankam burada itemler düşüyor mu? Şurayı okumayı unuttum. Aşağıda eşyalar düşmez.
İtemler
Dümez ne kanka?
dönmez mi? Aa, orada bir yanlışlık olmuş.
Dümez. Aa, aa. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ki biz bunları hem video çekerken de bug'ları, açıkları bulmak için de yapıyoruz bunları. Bir tane de harf hatası olsun yani. Anasını satayım çünkü adam şimdi sövecek bizi. <laughs> Açımımı arıyor lan push diye. Burada bakalım arkadaşlar, burada eşyalar düşer diyor. Burada eşyalar düşüyor. Burada niye düşüyor eşyalar?
Sadece piksel art işlerinde düşüyor. Yani burada bir tane dünya olduğu için normal yerlerde insanın
Ha, tek dünya var ama piksel artların içinde eşyalar düşüyor.
aynen.
Her yerde de uyarı geçmişsin. Bir şey diyeceğim. Gerçekten sana bir şey değil mi? Piksel artlarını çok beğendim. Eğer ki bunu yapan arkadaş sensen veyahut da başkasıysa gerçekten eline sağlık. Başkasından almadıysanız çok kaliteli ve gerçekten çok başarılı piksel artlar yapmışsınız. Yani bunu da çok güzel bir kapak fotoğrafı olarak bile kullanabiliriz. Burada aşağıda neyimiz varmış? Bir Ne yaptın lan sen, buraya gel. Ne yaptın sen? Elimde keskinlik elli var. Farkında değil misin sen? Ha? Benim elimde keskinlik elli var. Kırarım belini. Aa, ah, ah.
<laughs>
Oğlum beni rahat beni rahat bırak lan. Oha şey, sen mi feed attın bana?
Ben attım ben.
Ha, Allah cezanı vermesin.
Ben.
Ben de şey sandım lan. Steel bu e, şeyler var ya, rakibe vurunca can çeken. Onlardan. <laughs> Hadi lan. Gelemiyor mu lan? Ha? Loloş. Hadi lan gel lan.
<laughs>
Gelemiyor mu lan? Gel lan. Tabii de V I P bölgesi olduğu için arkadaşlar buralara giremiyorlar. Oha, fener var burada. Her V I P kendi alanını mı kazabiliyor yoksa bu alandaki her şeyi V I P'ler kazabiliyor mu?
Bu alandaki her şeyi V I P'ler kazabiliyor. Ama mesela bunlar bir saatte bir yenileniyor. O yüzden o kadar da şey değil, O P değil.
Ama şimdi sunucu içerisinde bir tane V I P olursa O P olur. Şimdi bu feneri aldım ben.
Aynen.
Fener'i nasıl kasacağım?
Öyle olur.
Nasıl satacağım?
Fener buradan satılıyor. Burada bir tane köylü var. Köylü değil, ne lan bunun adı? Yağmacı ya.
Level iki para. Ben sen belki bakiyeyi fener kazarak çıkarabiliyorsun dedin. Nasıl yapıyoruz onu?
O şansa bağlı.
Ha, kırarken gelebiliyor.
Birazcık kırdığınızda. Hı hı. Obsidian de diyor aynı şekilde. Ama Obsidian'de biraz daha az şansı var.
Netherite ben niye ben niye kırarken şansı yüksek?
Hı hı. Mesela bana çıktı Menas Base Fener kazarken beş yüz dolar kazandı.
Ee, aa bende de geldi.
Aha, sen de al.
Bende de geldi. Bende de geldi. Ahmet Rapus'tan kazarken beş yüz dolar kazandı. Anladım. Şimdi ayıktım. Tamam. Tamam. Onu da gösterdiğimiz iyi oldu. Game Mode sıfır yazalım tekrardan. Şöyle bir devam edelim. Şu anda tek dünya var dedin kankam değil mi? Yanlış diyelim.
Aynen. Bir de şey P V P Arena var.
O zaman direkt warp yazayım be. Warp yok. Abi senin büyük hayranın bir foto yok.
Warp değil de şurada
Alperen Cansu yallah sana foto moto. <laughs> Hoş geldin Alperen'cim sen de. Buraymış P P Arena.
buradan.
Gidelim. Burada eşyalar düşer diyor. P P Arena normal dünya tarzı bir yermiş. Burada eşyalar düşer.
Ama
Ama kanka bir şey diyeceğim. Şimdi bak spam bölgesi o kadar kaliteliydi. Bu ne?
burayı net değiştireceğim. Burası harbi çok hoşuma gitmedi benim de.
Tamam.
Yeni bir tane yer var da.
Ya spam bölgesi olarak fena değil bak. Spam bölgesi olarak fena değil. Ama sadece o, o, o ne Allah için ya. Dur Musti çekeceğim. Ha, üstü kapamışız tamam.
Şu an bir,
Aşağı taraf aşağı taraf güzel bu arada. Duvarlar değiştirilebilir kanka. Aslında duvarlar da değiştirilmesine gerek yok. Güzel ya. Sadece spam bölgesini baştan yapabilirsin. T P H R Mostix. Alperen Cansu babalar gelin siz de.
bir tane daha şey var da.
Bak burası P P alanıymış.
Bir tane daha dünya var da onu bulacağım sadece.
Daha aktif değil. Fena değil.
Hı hı.
Dur bakayım, sabit dur bakayım. Bu nereye kaçıyorsun? Sende tac var. Bende ne var? Bunlarda bıçak var. Benimkinin yanında ne var? Slash reap yazsana Alper.
Allah belanı senin. Ha burada vuruluyor direkt.
Aynen. Ya burası cidden çok kötü oldu ya.
Lan dur dur Alper dur.
Burayı net değiştireceğim.
Öldürmeyin. Aa, tamam burası düzenlenecek o zaman arkadaşlar. Başlangıç. Böyle bu büyük ihtimalle videoyu yayınladığımızda düzenlenmiş olacak. Gençler birbirinizi niye öldürmeye çalışıyorsunuz? Yavrum deli misiniz? Arkadaşlar dediğim gibi sunucu hakkında bizim bilgilendirmek istediklerimiz buraya kadardı. Sunucu içerisinde daha bilgilendirmediğimiz birçok eksik var. Bunlara da eminim. Ama tabii ki de eksikler karşılandıkça benim de ek tanıtmadığım şeyler hem de sizler de keşfetmiş olacaksınız. Her şeyde bizim anlatmamız çok da iyiydi. Kavga etmeyin kuzum, kavga etmeyin. Akıllı durun lan, kavga etmeyin. Bak bana vuruyor bir de puşt ya. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Slash reap komutunu kullanmayı unutmayın. Bye bye.